Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Growtopia'da nasıl surgery yapabileceğinizi anlatacağım. Nasıl surg yapıldığını anlatacağım. Ayrıca nasıl şu an taktığım Mercy Wings'i alabileceğinizi ve Doktor Title alındığını hepsini şu an anlatacağım arkadaşlar bu videoda. Şimdi öncelikle surg atmanız için size şuradan hemen göstereyim. Surg atmanız için şuradaki bütün malzemelere sahip olmanız lazım. Bunlar olmadan surg atamazsınız. Bunları da arkadaşlar Discord'unuz varsa Discord'dan aratıp veya işte bu Surg World'üne falan gidip oradan alabilirsiniz. Çok da pahalı şeyler değil yani, tanesi beş on tanesi falan bir V L ediyor hepsinin neredeyse. Bir tek şu pahalı. Şu Stitch pahalı. Geri kalanları öyle çok para etmiyor. Onun dışında bunları aldıktan sonra diğer bir önemli şey şu an elimde gördüğünüz şurada şu. Bunu kesin almanız lazım surg atarken ve takmanız lazım. Bu tak, bunu aldığınızda arkadaşlar ve taktığınızda sizin surg atarken skill fail oranınızı azaltıyor. Siz şimdi bu işi yaparken sürekli skill fail yiyeceksiniz. Yeni başlayanlar özellikle. Skill fail'ler işi bilmediğinizden kaynaklanıyor. Gerçek hayattaki gibi düşünün yani. Yeni başlayan bir doktor yavaş yavaş, belki iyidir de tabii. Yavaş yavaş öğrene öğrene daha iyi oluyor mantıken. Siz bunu yaklaşık yüz tane surg yaptıktan sonra skill fail yeme oranınız bayağı azalıyor. Daha da azaltmak için bu gördüğünüz şeyi almanız lazım. Onun yanında şu Skill Spice ve şu T'yi almanız lazım arkadaşlar. Bu Skill Spice'in tanesi on on beş V L falan. Çayında elli tanesi bir V L galiba. Bunun süresi yarım saat sürüyor. Kendinize basıyorsunuz arkadaşlar. Bunun da iki üç dakika falan bir süresi var. Bunu takacaksınız. Ondan sonra bunu kendinize basıp bunu da basacaksınız. Bunları yaptıktan sonra yediğiniz skill fail'ler bayağı azalıyor. Skill fail de yememeniz lazım. Çünkü skill fail yediğiniz zaman hasta ölebiliyor yani. Yaptığınız surge'lar ölebiliyor. Şimdi birazdan onu anlatacağım, göstereceğim size nasıl yapıldığını. Önce şu Mercy Wings'in nasıl yapıldığını anlatayım. iki bin tane surg yaptıktan sonra arkadaşlar Bling'in set almanız lazım. Sarı bir set. Sarı bir set. Şu nerede onlar? Şunların sarısı arkadaşlar. Şu gördüğünüz bunlar surg'dan çıkan şeyler. Bunların sarısı arkadaşlar. Tabii bunun iki tane daha fazlası var. Bir tane kolyesi, bir tanesi ayakkabısı var. Bunların hepsi aldıktan sonra yaklaşık altmış beş yetmiş T L falan civar ediyor bunlar. Ee, totalde iki bin tane surg attıktan sonra o seti giyip bir tane farklı bir hastalık var. Onu cure yani iyileştirmeniz lazım. Onu iyileştirdikten sonra set kayboluyor. Yerine otomatik olarak Mercy Wings geliyor. Şu üzerinde duran şu anda.
Bunu iki bin taneyi de nasıl hesaplayacağım diyorsanız, şimdiye kadar hiç yapmadıysanız şurada gördüğünüz Caduceus'lar. Bunları alın, harcamayın. Bunlardan yaklaşık iki bin tane olduğu zaman bunların yüz tanesini iki kez basınca bu golden'a dönüşüyor arkadaşlar. Sarı bir şey oluyor. Bundan yaklaşık iki bin tane olduktan sonra o seti giyin. O seti giydikten sonra dediğim hastalığı bulup iyileştirmeniz lazım. Hastalığı da şimdi adını unuttum, o yüzden söyleyemiyorum ama bu dediğimi yaptıktan sonra o set kayboluyor. Yerine kanat geliyor. <clears throat> Ondan sonra da kanadı doktor title almak için kanadı takıp şurada infosundan da görebiliyorsunuz. Toplamda üç bin tane surg daha yaparsanız doktor title geliyor. Benim şu an doksan sekiz tane surgum kaldı gördüğünüz gibi. <coughs> Pardon arkadaşlar. Yaklaşık doksan sekiz tane surgum kaldı. Ondan sonrası artık doktor title oluyor. Bunu da böyle alıyorsunuz yani. Şimdi surgun nasıl atıldığına geçelim. Dediğim gibi elinizde şu şey olsun. Skill Spice basın kendinize, bir de Tea basın. Benim üzerimde Skill Spice olması lazım. on altı dakikalık süresi var Skill Spice'ın. Şimdi Tea basalım bir tane. Bir de bu Surge'lerden almanız lazım. Bunların da tanesi üç V L falan şu an galiba. Şimdi bir tane gelip buradan OK diyorsunuz arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan <clears throat> önemli olan kısımlar şu genelde altta ilk başta yazan şey. Burada İngilizceniz varsa anlarsınız. Bunun da ateşi çok hızlı bir şekilde artıyor diyor. Ateş dediği kısım da şuradaki temp. Şimdi ateşini düşürmemiz lazım. Bunun için lab kit'i açıp buradan antibiyotik basmamız lazım. Ateşi sadece bu şekilde düşüyor. Başka hiçbir şekilde düşüremezsiniz. Bunu buradan antibiyotiğe basın. Basın. Bak sarıydı, mavi, biraz daha mavi oldu. Bir daha basınca yeşil oluyor. doksan sekiz nokta altı olduğu zaman antibiyotiğe basmayın. Bu durun. Minimum oluyor bunun bu. Ondan sonra şunları da yapın arkadaşlar. Operation Site, bu adamın yarasındaki pislik gibi bir şey düşünün bunu. Yani yaranın temizliği yani. Yarayı temizlemek için unclean diyor. Temiz değil. Antiseptik basmanız lazım. Buna bir kez basınca bu da clean oldu. Pulse'de şu adamın pulse yazan kısımda adamın kanı. Bunu da kan vererek şu şekilde bunu da strong yaptık. Şu an ekrandaki her şey çok güzel. Şimdi öğrenmemiz gereken adamın hastalığının ne olduğu. Bunu da ultrasound'a basarak öğreniyoruz. Diyor ki apandis sorunu varmış. Şimdi ilk önce adamı bayıltmamız lazım. Ondan sonra adamı kesip apandisindeki sorunu düzelteceğiz. Anesteziyle adamı bayıltıyoruz arkadaşlar. Unconscious olduktan sonra scalpel'la şu kısım var ya, incision yazıyor. Bunu scalpel şurası yeşil olana kadar basacağız scalpel'a. Şimdi bak bir olmadı, iki olmadı, üç de oldu arkadaşlar. Bir yandan da adamın kalbi durdu. Adamın kalbi durduğu zaman buna direkt basın. Bu sponge da arkadaşlar etraf çok kanlandı. O yüzden önünü göremiyorsunuz. O şekilde düşünün yani gerçek hayattaki gibi etraf çok kan olmuş. Önünüzü göremiyorsunuz. Sponge'a basarak etrafı temizlemeniz lazım. Sonra adamı kestik. üç oldu. Şurada fix it geldi. Bu geldikten sonra kesmenize gerek yok. Stitch yardımıyla adamı dikeceğiz şimdi geri.
ikiye düştü. bire düştü. Coming to oluyor şu an ama buna gerek yok. Coming to olduğu zaman da adam uyanıyor demek. Bir daha stitch'e bastığımız zaman sıfıra düştü. Sonra fix it dediğimiz zaman hastalık oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu biraz uzun anlattık. O yüzden bir tane çay üç dakikada bitti. Şimdi buna bir daha bakalım. İlk önce ekranı her şeyi yeşil yapalım dediğim gibi. Lab kit'i açın. Antibiyotik basın. Sonra yarayı temizlemek için antiseptik basın. Sonra şimdi artık adamın hastalığını öğrenebiliriz. Ultrasound'dan bakalım. Spine damage diyor. Adamın omurlarında sıkıntı varmış galiba. Şimdi adamı tekrardan bayılttım. Şu kısım yeşil olana kadar scalpel basacağım. bir, iki, üç. Gene çok benzeri. Şimdi adamı geri dikeceğiz arkadaşlar. Stitch yardımıyla geri dikeceğiz. Bir kez bastık. Şimdi ben buna bir daha basarsam etraf kan oldu diyecek. Şimdi basarsam bunu temizlerim. O yüzden şimdi basacağım etrafı temizlemek için. Şimdi adamı geri dikiyorum. bir, sıfır, fix it. Bitti. Bu kadar. Şimdi bakalım birkaç tane daha yapalım. Şimdi burada diyor ki mesela adam aşırı derecede kan kaybediyormuş. Adamın kan kaybını engellemek için stitch basmanız lazım. Bir tane stitch'e basın. Bak çok kan kaybediyor. Şu an az kan kaybetmeye başladı. Şimdi bunu yok etmemiz lazım. Bu gidene kadar stitch basacağız. Bir daha bastık. Çok kan var. Etrafı temizleyelim. Bir daha stitch bastık. Bak çok azaldı. Bir daha basınca gidiyor. Gitti. Şimdi diyor ki adamın diyor ateşi artıyor diyor. Ateşini düşüren şey Lab Kit'teki antibiyotik arkadaşlar. Antibiyotikle doksan sekiz nokta altıya düşürdük. Şimdi adamın kanı düşük. Kan verelim. Steril oldu. Bir daha ver. Strong oldu. Bir de yarasını temizleyelim. Unclean. Clean. Her şeyi tertemiz yaptık. Şimdi hastalığı öğrenelim. Kafasında bir sakatlık varmış. Bayılt adamı. Bir kez kes. Geldi direkt fix it. Dik. Yolla. Bu kadar bu. Ondan sonracıma diğerine girelim. Burada da diyor ki adamın diyor deli gibi ateşi artıyor diyor. Çok fazla ateşi var diyor. Direkt ateşini düşürmemiz lazım. Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok bunda. Lab kit'i açın. Antibiyotik basmaya başlayın. Antibiyotik bas. Bu da gördüğünüz gibi bu kadar da arkadaşlar. Bir tane daha yapalım. Hiçbir şey yazmıyor ekranda. Operation Site'ı bir temizleyelim. Clean olsun. Ultrasound basalım. Adam da diyor kalp krizi var diyor. Tamam mı? Anesteziyle bayılttı adamı. Scalpel'la bir, ikiyi kestik. Yeşil oldu. Dur şimdi. Sonra stitch'le geri dikeceğiz adamı. Aa bak kalbi durdu. Buna direkt bu geldi ama basın. Bu basmazsanız direkt adam ölüyor. İkincisinde ölüyor yani daha doğrusu ama siz direkt basın buna. Bir kez bastık. Gitti. Stitch'le geri dik. Fix it de bitti. Bu kadar da arkadaşlar bu da. Birkaç tane daha yapayım size göstermek için. Tekrardan deli gibi kan kaybediyormuş. Basalım. Bir daha bastık. Etraf kan oldu. Temizledik. Bu gidene kadar stitch basacağım şimdi. Gitti. Şimdi ateşi yükseliyor. Lab kit açıp vereceğim. Şimdi kan veriyoruz.
Yarasını temizleyelim. Bu kadar. Etraf bu şekilde, her şey böyle güzel olduğu zaman çok rahat bir şekilde surg atabilirsiniz. Şimdi ultrasound'a basıp öğrenelim. Kafasında sıkıntı var diyor. Çok kolay. Bir kez bayılt. Scalpel'la kes. Stitch at. Temizle. Fix it, bu kadar. Şuna girelim. Hiçbir şey yazmıyor. Bakalım. Tümör varmış diyor ciğerlerinde, akciğerlerinde. Bir kez kestik. Bayılttım. Sonra bir kez kestim, direkt çıktı. Şimdi stitch at. Dik yani bir kez bir yaptığını diktikten sonra fix it de oldu normalde ama lag var şu an. Ha. Bir tane daha yapalım bakalım. Deli gibi kan kaybediyor diyor şu an. Deli gibi. Deli gibi kan kaybediyor. Şimdi stitch'e bastık. Bu gidene kadar stitch basacağız. Etrafı temizleyeceğiz. Stitch bas. Bir daha stitch bas. Şu an kan kaybı gitti. Şu an ateşi artıyor. Ateşini gördüğünüz gibi düzelttik. Şimdi kan verelim. Antiseptikle yarasını temizleyelim. Şu an tertemiz oldu. Bir de şu, arada üstlerinde şu şekilde şeyler yazıyor. Bu adam mesela hiperaktif. Bu ne demek? Anestezi basınca çok hızlı bir şekilde uyanıyor demek. Bu bazen şansa geliyor yani. Çok random bir şekilde. Şimdi hastalığını öğrenelim. Massive trauma ve internal bleeding diyor. Çok sıkıntıları varmış bunun. Şimdi en basit şeylerden biri bu da. İki tane broken varmış. Bu brokenları yok etmek için direkt splint basıyoruz. Bire düştü. Gitti. Şimdi bu shattered'ları arkadaşlar nasıl yok ediyoruz? Bunun için adam bir kez bayılttık. Bir kez scalpel'a basmamız lazım. Ondan sonra şurada gördüğünüz pinslerden bir tane bastığınız zaman Shattered gördüğünüz gibi broken'a dönüşüyor. Bu Shattered'ı broken'a çevirip splint basıp broken'ları yok edeceğiz. Bu kadar yani. Şimdi bir daha pins'e bastım. Gördüğünüz gibi iki broken oldu. Ama adam uyanmak üzere. Neden? Çünkü hiperaktif, çok hızlı bir şekilde uyanıyor. Şimdi buna bir daha anestezi verip bayıltmamız lazım. Şimdi bir kez keselim. Çünkü gördüğünüz gibi şunu daha yeşil yapmadık. Bunları tamir etsek yetmiyor yani. Şunu da yeşil yapmamız lazım. Bak geldi şimdi, gördün mü? Bu geldikten sonra geri dikeceksin. Bak gene uyanmak üzere. Bir daha anestezi ver. Sponge'la temizle. Sonra adamı geri dik artık. Sıfıra geldi. Bitti, bu kadar. Şimdi bunu fix it de iki tane broken'ı bununla temizle. Bu da bu kadardı arkadaşlar. Şöyle bir üç beş tane daha atayım. Ne olur ne olmaz. Bunun ateşi çıkıyormuş şimdi. Ateşini düş-, ilk önce düşürmemiz lazım. Antibiyotik basacağız. Ondan sonra yarasını temizleyelim. Sonra kan verelim. Şimdi hastalığını öğrenelim artık neymiş bakalım. Liver infection. Bunların diyor sıkıntısı var içinde. Ciğerlerinde enf-, enfeksiyon varmış. Bunda da diyor ki bu adamın diyor derisi diyor çok kalın diyor yani. Sen muhtemelen diyor bu süper kahraman diyor. Bunu dediği zaman incision kısmı mesela ikideyken fixed olacaksa üçteyken oluyor. Yani bu adamın derisi kalın diyor. Senin daha fazla kesmen lazım diyor. Daha fazla uğraşman lazım diyor. Şimdi yapacağız. Şimdi ilk önce bayıltalım adamı. Kalbi durdu. Hemen bunu düzeltelim. Scalpel'la yeşil olana kadar basacağız. bir, iki, üç. Oldu. Bu kadar. Şimdi geri dikmek lazım. Stitch'le dikiyoruz. Gene kalbi durdu. Sponge'la temizle. Coming to diyor ama çok da önemli değil. İki tane stitch basınca düzelecek zaten. Normalde bu şu an iki olduğu zaman fixed gelmesi lazımdı. Ama super hero olduğu için üçteyken fixed geldi. Yani bunların böyle garip özellikleri var. Stitchledik geri. Fixed de bitti. Şimdi ben hızlı hızlı yapayım bir üç beş tane size. Burun ameliyatı çok basit. Scalpel'da bir tane kesseniz yetiyor bunu bayıltıp. Bu kadar. Çok hızlı kan kaybediyor diyor. Kan kaybını yok etmek için stitch basacağız. Şimdi stitchleri bastım bastım. Şimdi diyor ateşi çıkıyor diyor. Ateşini düşürdük. Kan verdik. Yarasını temizleyelim. Ultrasound, iki tane broken, iki shattered. Bunu yaptıktan sonra şimdi adam bayıltıp normalde bir tane yaptıktan sonra bunları broken'a çevirmemiz lazım ama super hero dedi gene. O yüzden bunu ikincide çevirebiliyoruz broken'a. Gördüğünüz gibi anca çevirebildik. Yalandan kalbi durdu. üç, dördüncü de oldu. Normalde üçte olması lazım. Şimdi coming'de olduğu için bayıltma adamı geri. Stitch, Stitch, Sponge. Yine kalbi durdu. Bir tane fail yedik. <clears throat> Çok da önemli değil. Şimdi burada yapmamız gerekenler ilk önce adamın ateşini düşürmemiz lazım. Ateşini düşürdükten sonrası çok da önemli değil. Bir tane fix it deyin. Ondan sonra kırık kemikleri de tamir ettikten sonra bitecek. <clears throat> Kısaca böyle yani arkadaşlar bu. Önemli olanlar şu ve şu ikisi. Ondan sonrası çok da önemli değil. Tabii bir de malzemelere sahip olmanız lazım. Ondan sonra kısaca dediğim gibi Mercy Wings'i almak için iki bin tane surg yaptıktan sonra gidip Blingin seti alıp seti giyerek farklı bir tane hastalığı tedavi ettiğiniz zaman set gidiyor bir anda Mercy Wings'e dönüşüyor. Doktor title almak için de kanat takılıyken, Mercy Wings takılıyken totalde üç bin tane surg atmanız lazım. Benim şu anda çok az kaldı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok çok az kalmış vaziyette. Belki doktor title alırken de bir video çekmiş olurum ama ona bakacağız artık. Bu kadardı arkadaşlar. Bunun çok fazla bir olayı yok. Çok da işe yarayan bir şey yani. Ayrıca şunu da söyleyeyim hazır görmüşken. Şurada arkadaşlar slash roles yazarsanız roller yani. Şurada şimdi rol statlarına bakalım. <clears throat> Surgeon level'ınız üç ise, Surge level'ınız üç ise yani şu geliyor. BioWaste diye bir eşya geliyor. Bu BioWaste'in de tanesi otuz V L'den çok rahat gidiyor şu an. <clears throat> Surklardan çok random bir şansa düşüyor arkadaşlar. Onun garantisi yok. Verince beş tane veriyor. yüz elli V L direkt cebe gelmiş oluyor. Aslında karlı bir iş yani surk bakarsanız. Ki mesela ben de dört, dört bin işte beş bine gelmek üzereyim. üç tane Tinga çıkardım. Tinga Mabob. Bir tanesini sattım. iki tanesi duruyor şu an bende. Bunları çıkarırsanız bayağı da kar etmiş olursunuz yani.
Onun dışında diyeceğim başka da bir şey yok. Çok fazla satılan bir eşya yok. Şu an Winterfest'te olduğumuz için de Tree Decorations'lar geliyor. Bunlar iki tanesi bir B L'den rahat gidiyor yani. Onun dışında başka da söyleyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu kadar da bu video. Yavaşça anlaya anlaya izlerseniz neyin nasıl yapıldığını anlarsınız. Çok da aslında zor bir olay değil yani. Çünkü hepsi bir yerden sonra aynı. Toplamda yedi sekiz tane, hadi on tane olsun farklı hastalık var. Hepsinin de çözümü aynı yani. Yavaş yavaş yaparsanız bir sıkıntı yaşamazsınız. Skill fail kısmını da gösterdim. Bunları kullanın. Skill fail de yemeden bitirirsiniz. Çok sıkıntı olmaz yani. Bu kadar da arkadaşlar. Teşekkür ederim.